Herkese iyi akşamlar. Aylak Bakkal ne yaparmış adlı çalışmamız. Aylak Bakkal mercekli far yaparmış. Ama mercekli far derken mercekli ampul içine koyarmış. Kırmadan, dökmeden aynasını çıkartırmış. Peki mandalı takmak için ne yaparmış? Aparat yaparmış. Şimdi bunları deleceğiz. Ondan sonra mercekli ampullerimizi yerlerine koyacağız. Sonra final. Farlar burada. Hadi bakalım. Maceraya hazır olun. Her şey kendi kendine oluşmadı. Benim gibi manyaklar icat etti. Biz de mandal icat ettik. Sıra geldi ampulü takmaya. Joycar marka. Kendinden mercekli led ampul. Adamlar kutu yapmış. Şöyle kanbaslı. Kanbas ne demek? Yüksek ya da düşük akım geldiğinde yakmasın diye böyle bir koruma devresi bağlıyoruz. Montajını yaptık. Kelepçemizi de kapattık. Şimdi yerine takalım. Montajı bitirdik. Aylak Bakkal'ın işi bitti. Toparladık. Farlarda bir temizlik yaptırırsak güzel olacak. Mercekler içinde. Şimdi görüntüye bakalım. Ne olmuşuz, ne bitmişiz. Şu bizim gündüz ledleri. Şöyle. Şu da kısalar. Öncesi sonrası yapamadık. Ama gözle görülür bir şeyler var. Şöyle odak. Uzunlar. Hayırlı olsun diyelim bakalım bir müddet.